Günaydın arkadaşlar. Güne bir cold startla başlıyoruz. Evet arkadaşlar, 5. gündeyiz. Şimdi Floransa'dan çıkış yapacağız. Emin'i bekliyoruz. Ödeme yapıyor otele. Buradan bugün öğle yemeği için Bologna'ya geçeceğiz. Bologna'da spagetti bolognese meşhur olan bir yer varmış. Orası bayağı güzeldi. Orada bir öğle yemeği yiyeceğiz. Ondan sonra bu araba müzelerine geçeceğiz Modena'ya. Ferrari'nin, Lamborghini'nin ve Pagani'nin müzelerini gezeceğiz bugün. Bugün biraz erkekler için olacak. Dediğim ve bu sene gideceğim Pagani'nin müzesi var. Onu çok merak ediyorum özellikle. Bakalım, göreceğiz. Şimdi Floransa'dan çıkacağız. Arabalara bindik. Dediğim AVM'ye gideceğiz, The Mall. The Mall'a 48 kilometremiz var. Bir benzin almamız lazım ama. Bunu da The Mall'dan sonra alacağız herhalde. Şimdi biz burada her yerden benzin alamıyoruz. Şöyle, Türkiye'de olmayan 98 oktan 100 oktan Avrupa'da olduğu için listemize 98 veya 100 oktan satan benzinlikleri koyduk yani. Dediğim gibi 100 oktan veya 98 oktan bulabilirsek tercihimiz o olacak.
Tamam, süper.
Yerine şehir merkezine gitmem.
Girip bakabiliriz.
Bardak küçük, bardak küçük, süt az o yüzden.
Ki espressoları biraz acı.
Şimdi şunu ufak bir söyleyelim. The Mall'daki kafeye geldik. Biraz overpriced. 4 Biraz pahalı.
Pahalı. Biraz pahalı. Çarpı 2 ya.
4 euro kahve. Tam inerken çekiyorduk The Mall'a. İnince hiç çekmemişiz.
Bizden beklediğimizden biraz fazla vakit harcadık. O yüzden müzelerden birisi sıkıntı olabilir. Yani bahsettiğim müzelerden üçüne değil de ikisine gitmek zorunda kalabiliriz.
Evet.
Kapanma saatleri yüzünden. Çünkü Bologna'da da yemek yiyeceğiz öncesinde.
Basmıyorlar herhalde.
Bunların bir garip ya. Önümü dolu basmıyor mu? Yiğit yine GT3 RS'lik yapıyor. Kanka araba targa. Var ya, hemen bir yan sokakta yemek yeri.
Evet. Evet.
Çok yakın.
Aynı otoparka geldik geçen yıl geldiğimizle.
Benim var ya benzin bitti bitti. Ne menzil var ne bir şey var, sıfır. Kanka çıkarken alırız diye düşünüyorum.
Spagetti bolognese çok meşhur olan bir yer varmış. Biz de ha tamam.
Onun meşhur olduğunu söyledim ben 100 defa videolarda. Gel.
Geçen yıl Yiğit söyleyip gelmişti. Şimdi de Emin'le Beril ve Hazal ilk defa geliyor.
Ben bir kişi oraya girsin, biz gölgede. Evet, sıra var yine.
Bekliyoruz. Bir tık karışıklık oldu.
Evet. Bayağı kalabalık.
Bir 30 dakika dediler, bir saat dediler.
İlk bir saat dediler. Sonra bir 30 dakika dediler. Şimdi isim verdik. Bekliyoruz bakalım. Çok da acıktık ya. Felaket acıktık.
Evet.
Kendi yemeğini çek, kızı yerken de çeker.
<laughs> Spagetti bolognese geldi. Buranın olayı buymuş. Şu an birazcık çok mutlu etmedi burası bugün bizi.
Yemeğimizi yedik. Şöyle bence geç saatte gittik. Yani İtalya'da falan böyle bir şey var. Geldiğimiz saatle alakalı. Biz saat 3'ten sonra geldik.
Evet, bunu düşünemedik.
Aşağıda büyük bir oturma alanı var. Garson şunu söyledi. Biz boş olduğunu görünce kapalı olduğunu söyledi. Saat 3'ten sonra herhalde çalışan sayısı azalıyor. Zaten servis falan bayağı kötüydü. Tat güzel. Alakalı ama tadı güzeldi. Hatta şu an önünden geçiyoruz.
Hatta şu anda önünden geçiyoruz, göstereyim. Şans eseri şu sol tarafta açıkta oturabilir.
Evet. Şu an
Restoranın içerisi. İsmini söyledik mi? Herhalde söylemedik. Ve ismini de bilmiyorum ben bu arada.
kağıt koydular arabaya. Bu polise, aynen.
Burası no traffic zone mu? Öyle bir şey işte. Restricted traffic zone mu diyorlar.
Polise haber veriyorlar senin plakanı.
Roma'da falan da var bu ama biz çok alışık değiliz. Adam bizim için plakamızı polise bildirip sonra böyle şöyle bir kağıt koyuyor şeye, arabamıza. Oradan görünüyor mu bilmiyorum. Onun artık sorun olmuyor. Yani belki bulsak biz de yapabiliriz ama adam biz turistiz diye bizim yerimize yaptı.
Akif sen ne kadar kalacaksın?
Süper. Ne var lan? Süper var bir tane. Hi, buongiorno. 20 euro please. Yes, 20.
Evet.
Şimdi burada 95 oktan bulabildik sadece. 95 koymak istemiyoruz. 100 oktan bulabildiğimiz sürece 98 veya 100 oktan onu koymak istiyorum. O yüzden sadece Maranello'ya götürsün. Hani oraya kadar gidecek kadar aldım. Maranello'da fullleyeceğiz gittiğimizde. Haber vereceğim şimdi.
Neyse. Tamam.
Çok sıcak.
Evet, birden sıcak oldu. Baksana şurada bir saat
Şu an 3 müzeye gidecektik. Lamborghini, Ferrari ve Pagani. Sadece Ferrari'ye gidebiliyoruz. Diğer ikisinin yetişemiyoruz şu an, kapanacaklar. Artık bana bir Pagani müzesi borcun var.
var.
Modena diye geçiyor. Tam Ferrari'nin olduğu kısımda Maranello diye geçiyor herhalde. Şu an 10 kilometremiz var Ferrari müzesine. Ama böyle o buralar hep şeydi, kasaba gibiydi. O çok güzel duruyor. Böyle köy kasaba gibi tarım marım yapıyor millet.
Çok tatlı.
Hani şeyler, büyük ihtimalle üzüm şeyleri falan da var her yerde.
Evet.
İhtimalle.
Çiftlik evinin girişi. Evet. Gördün mü içeriği?
Evet. Müthiş ya. Bayılıyorum böyle yerlere.
Ben de bayılıyorum ya.
Çok iyi.
Arabayı ortam o kadar iyi.
Bak mesela restoranda Ferrari bayrakları falan var her yerde.
Evet.
Ya benim attığım yer biraz daha pastane gibi bir yer de bakarız abi, değiştiririz.
Çok güzel abi ya.
Çok güzel.
Müthiş bir yer ya. Müthiş. Müthiş ya.
Güzel.
Bence de. +1.
Bakalım. F430'un <laughs> 4 parçasıyla bir aksesuar yapmış adamlar.
Vallahi.
Evet, şu an müzeye çok yaklaştık. Burada bir yerde orası.
Artık arabalar olacak çünkü kiralanıyor burada.
Evet, soldaki kiralama yapılan Ferrari'ler dediğim gibi. Bunlardan gidip şu an kiralayabiliyorsunuz. Neler var? 458 Spider var.
Karşıdan gider.
California var.
Lan FXX mi ne?
Roma var.
Sola peşine. Sağa. Muhtemelen fabrikaya giriyor.
Evet, mesela önümüzde bir tane varmış.
Burada Yiğit gel.
Kovaladı mı
Neye gidiyor ben
Fabrika zaten
Emin?
anlamadım.
giremeyecek
Emin nereye gidiyor? Aa.
Arabayı kovalıyor.
Oo, bak işte kamuflajlı bir şey yakaladılar.
Akif solda müzenin kendi otoparkına giriyorum ya.
Evet.
SF90 XX falan böyle bir model çıkıyordu, tam emin değilim isminden. Bir şeyi yakalamaya çalıştı da. <laughs> Mesela orada bir tane Lamborghini var. Ferrari 812 GTS, Ferrari Pro Cinque mi ne, bu ismini tam okuyamıyorum daha. Mesela 296 Spider var.
Bakalım başka. Şurada bir tane Roma var.
Şurada da ileride de bir şeyler.
Ne anons yaptınız, heyecandan duyamadım.
İleride Lamborghini Huracan Spider var. Evet, şimdi geldik. Biletimizi alacağız.
32 euro.
Arttırmışlar. Arkadaşlar kişi başı 32 euro.
Biraz pahalı.
Yani ya dünkü gittiğimiz müzelerle kıyaslayınca biraz daha normal.
Ama
Sen şu ticket'ları al bakayım. Evet, birazdan müzenin çıkışı şurası. Burada bir shop tarzı bir şey var böyle. Ferrari ürünleri falan alabildiğiniz hediyelik mediyelik. Çıkarken oradan geçerek çıkacağız sonunda. Böyle Ikea gibi, Ferrari Müzesi Ikea gibi sizi dolandırıyor oda oda. En son bu taraftan çıkartıyor. Ve favorilerden birisi abi Ferrari F40. Herhalde. Bir sonraki F40'tan sonra çıkan 1995 modelmiş. Ferrari F50. Şu an mesela F50 F40'lardan daha değerli. Özellikle de sarısı inanılmaz değerli. Yani Ferrari deyince akla aslında kırmızı geliyor ama sarı Ferrari'nin çok özel bir rengi. Burada da F50'nin motorunu sergiliyorlar aynı şekilde. Abi Ferrari Enzo ya. Ve Enzo'dan sonra gelen Ferrari'nin ilk hypercar'ı. Hibrit olarak La Ferrari.
Stradale'nin etrafındaki kalabalığa bak.
Evet. Şimdi burada da Ferrari SF90XX Stradale var. XX modeli. Yani hızlarıyla alakalı hiçbir yorumum yok. Yani insanlar da onu söylüyorlar. Yani mükemmel, çok hızlı ama biraz ruhu yok diyorlar.
Şu şanzımanın üstündekini gördün mü? İşaretli ama
Şu mu? Evet, La Ferrari'de kullanılan az önce söylediğim Formula 1'de kullandıkları KERS sistemi.
şu yeşili o.
yeşil. Ha, evet. Şu gri parça şanzıman.
Bu da La Ferrari'nin motoru.
Üstündeki de elektrik.
Evet, 812 Superfast. Aslında buraya bir 812 Emin ne yapıyor biliyorsunuz?
İlgimi iyice.
<laughs> Emin elini az önce şuna koyuyordu dayanmaya.
Bilal, Bilal Yüksel zannettim, buraya yaslanıyor.
Yok oğlum. Aslında buraya 812 Superfast yerine 812 Competizione falan koysalar yani müzedeyiz.
Evet, neden öyle bir şey yapmışlar?
Zaten de içeriye GTS'i koymuşsun. Abi karbon seramik fren. Şunun boyuna bakar mısın? Jant boyunda ya.
Arkadaşlar benim elim ciddi büyüktür ve yarısına geliyor.
Bayağı büyük. Evet. Don't touch diyor kardeşim. Dokun burada iç kumaşı. Onlarla alakalı bir şeyler koymuşlar. Dikişler, iplikleri, direksiyon seçenekleri.
Bunda don't touch değil, don't sit yazsalar mı?
TaylorMade miydi bunun şeyi?
Evet. <laughs>
Oturasım geldi çünkü.
Ferrari'nin adı değil mi?
<laughs>
Ama nasıl duruyor? Bu F12'lerde kullanılan koltuk. F12 Berlinetta'larda.
Çok iyi.
Bir arabam. Burada Ferrari'nin kazandığı kupalar. Maşallah duvar yetmemiş. Michael Schumacher'in kullandığı şampiyonluk arabaları. Şundan emin değilim. En sağdakinden. Buraya da motorlarını koymuşlar. F399, F2000, F2004 nerede? F2004, F2001, 2002 bunlar Michael Schumacher'in arabaları. F2004 favorim bu ya. Yani V10. Yani sesi falan mükemmel. Spor buradaymış abi. Orada milleti diyorlar.
Bizi büyük stora götürecek şimdi.
Orada milleti tutuyorlar. Daha sesler falan.
Portofino mu kiralasak 3 tane ya 15 dakika?
PC Forlusso kirala V12.
Aynen. O da 4 şey 3 kişi binebiliyorsun.
190 euro mu?
Yok, 30 euro oynuyor senin 10 dakikasında.
Ha.
190 ama şöyle.
Görünüyor mu hala?
Al lan, Emi al.
En sevmediğim araba bir orada Ferrari'nin California ve Portofino.
Emi al. Emi al hadi.
Ya V12 varken V8 umurumda değil ya.
Sırayla da olur ama ben aynı anda üçümüzün önüne gitmesini tercih ederim. Fino'da vermiyorlardı.
Sana yanına adam vermeden sence o arabaları verirler mi?
Portofino'da vermiyordu.
O yüzden Porto şöyle. Portofino'nun da arkada koltuğu var ya.
Hmm.
Zaten sadece arkada koltuğu olan arabalara birden fazla kişi binebiliyorsun.
Tamam, anladım.
Yoksa 812'ye ben Zeynep'le binerim mantık olarak. Olduğumuz yeri çek.
Buranın adı ne?
Forno Cafeteria.
Bir dakika, çok yukarıda.
Ferrari Müzesi'nin böyle 200-300 metre ilerisinde.
İlerisinde.
Fiyatlar çok ucuz.
Forno Kafeterya.
Yani iki dilim pizza aldık.
Çok iyi.
Bir kruvasan, bir içecek 7 euroya.
7 euro verdik. Çok iyiydi. Kruvasan falan da çok güzeldi.
Burada oturduk, çok huzurlu. Her car killer ya.
Ve de
Şimşekler çarptı.
Ne kadar sesli konuşuyorlar ya.
Bunların çoğu Ferrari çalışıyor.
Yayında oldu.
61R Instagram sayfasını da takip edip videoları beğenmeyi unutmayın.
Ama
Ne?
Gruba şimdi sen de al ya 100 oktan.
Tamam.
doldur oğlum. Hiçbir yerde bulamadık. Burada pompada bulduk. İnternetten bakıp. O 9 ve 10 numaralı pompa cihazda çıkmıyor. Yok büyük ihtimalle 100 oktan. Şimdi bir 30 euroluk alıyoruz, yine fullemiyoruz. Bir defa Yunanistan'da 100 oktan benzin aldık. İtalya'nın hiçbir yerinde daha bulamadık. Ben de zaten 30'da duracak diye bekliyorum. 37 euroluk aldım yanlışlıkla.
190-200 km yolumuz var. 230 menzil veriyor.
<laughs>
Alayım bir daha.
Ulan
Ya Allah
Ne kadar aldı?
arkadaş.
kahretsin ya.
M5'im var diye mutlusun sanıyorum.
Son.
5 litre bana 80 kilometre ekler.
Rahat. Ya en azından kafamız rahat olsun.
Satisfaction. De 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 de.
Bilmiyorum ki, görmedim daha hiç.
Benim teorim 100 oktan sadece çalışan olan yerde var. Çalışan olmadığı zaman da kilitliyorlar orayı.
Zannetmiyorum.
Öyle bence.
Ha var var, Akif var, 100 oktan gel.
Neyin dedi.
Öyle yapacağım da bir çözmeye çalışıyorum. Full diyoruz. 100 oktanı koyacağız da ödemeyi nereden yapacağız?
İçeriden. Burası self servis değil çünkü. Bu benim teorimi ben söylüyorum, kimse inanmıyor.
Burası self şu an.
100 oktan self serviste yok. Olayı bu.
Niye şu an self yapıyorum Zeynep?
Ama var. Ödeyeceksin içeride ama. Burada ödemeyeceksin.
Dolduruyor mu?
Dolduruyor. Gidip içeride İstasyonuyla alakalı.
Yapmadım. İçeride ödeyeceğiz herhalde. Burada ödenmiyor.
Bak benim teorim 100 oktan sadece gidip içeride ödediklerinde var.
İnşallah öyledir.
İçerisi kapanmış benzinliklerde 100 oktan kelepçeliydi.
Mantıklı. Beni ikna ettin şu an.
Evet.
Yani antitez sunamayacak kimse bu tezine, evet.
Evet. Aynen öyle.
Fişi falan herhalde direkt otomatik içeri gidiyor ya.
85 euro mu? Ha, fullledin normal olarak.
Are you going to pay inside? Okay.
Öğrenmek için kenara çektim. Dolduracağım. Huzura kavuştun mu?
Kare saati Türkiye'ye yeter değil mi?
Biz bunun etrafında bir yarım saat geçiririz zaten. Abi. Yalnız Beril, hatırlıyor musun? İzmir'de oğlanlar araba yıkamaya gittiklerinde 3 saat falan gelmemişlerdi.
Saat gelmemişti.
Umarım öyle bir şey olmaz.
Ve cinnet geçirmiştik. Ya.
Ve
Ya burada büyük ihtimalle o, evet o da ayrı bir şey yani.
gerçekten.
Burada bence yabancı ülkede olduğumuz için o kadar fazla dışarıda bırakmazlar.
Evet, gelatocu Hazan.
Burada tatlı matlı güzel bir şeyler buluruz kesin.
Ya kesin Berlin'in dediği yer burası bence.
Buradan şov başlıyor. Aa işte abi.
Bize diyoruz arkası niye bu kadar sinirli? Zeyno telefonun sesi de mi bu arada? Yiğit'e bana ulaşamazsan Zeyno'yu falan ara dedim de.
Evet. Tamam. Şimdi.
Çok güzel çıldıracağım.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Şuraya falan baksanıza.
Ha buranın içinde işte bir sürü mağaza var. Üzerine çalışıyorlar ya işte şu dönemde şu şöyle yapılmış falan. Oturalım bir yere. Gelin. Vardı benim gözüme gelmişti.
En başta mı?
Ha ilk indiğimizde oraya gidelim istersen.
Bakar şu azıcık bir şuraya yürüyelim bence akşamken.
Orası güzel gözüküyordu.
Beri bunun olayını ayağını böyle koyup şans diliyorsun.
İşte şans getirdiğine inanıyorlar diye biliyorum ama detayı ne bilmiyorum.
Ben de şimdi yapacağım o zaman.
Hadi yap. Ne dileyeceksin?
Düşüneyim. Ayakkabım aşınacak. Kaç oldu?
Bilmem.
2'de miyim? 3 oldu sanki. Sol omzum var. Ben çok genel.
Zeyno ben kamerayı bozdum sanırım.
Allah'ım çok para olsun. Bak ben böyle bir şey bilmiyordum. Beril bize tatlı bir bilgi verdin.
Bero mero.
Ne kadar aşınmış gerçekten. Bak insanlar bunu yapa yapa.
Bayağı sürekli döne döne. Bu da bayağı sıra oluyor.
Bak demek ki yakaladık sırasız bir vaktini. Siz bilirsiniz. Deneyelim mi?
Ben de bilemedim. Ay pardon.
Bir de karşı tarafa bakalım.
Şurada bir boş masa var ya, o beni biraz şey yaptı.
Hadi bir de o tarafa bakalım.
Neyse biz gelene kadar belki biraz
Ama baksana şuradaki şeye.
Ama kızlar bir gelato, waffle ve krepçi arıyor.
Evet. Doğru gidelim mi? Orada bir restoran vardı.
Olur.
Bir dakika, bir dakika. Gelateria mı yazıyor şurada?
Gel gel, evet, Gelateria. Bak.
Hadi biraz da bilemedim.
Şurada bir gelato mu daha bir şey görüyorum.
Bakalım.
Vibe'ı da almadım. Azıcık şu tarafa bakalım mı şöyle boynumuzu uzatıp. Dikkatli olun. Abi gördüm. Bizi aldılar. Otele dönüyoruz. Birazcık Milano'nun trafiği yormuş bunları. Bir de araba yıkarken.
Trafikten daha çok trafiğin şekli bir de yani anlaşılmıyor ışıklar.
Ha.
Çok garip bir yapısı var yani hiç görmediğim şekilde.
Bir de araba yıkama da biraz yordu herhalde. Milano'da yıkamaya gittiler bu arada. Biz de birazcık kızlarla gezdik. Duomo'nun oraya gittik. Akifler göremedi oraları da yarın sabah görürler.
Yarın sabah görürüz.
O Duomo yani inan çok etkileyici bir şeydi. İnanılmaz etkileyici. Bakalım, heyecanlıyım, senin yarın yorumların ne olacak?
Evet, ben de merak ediyorum da çok yoruldum bugün.
Evet.
Yolda beni çok yordu.
Neyse şimdi otelimize gidip ayaklarımızı uzatırız, dinleniriz. Yarın sabah arabayı otelde mi bırakacağız yoksa orada bir otopark falan mı bulacağız?
Yarın buraya nasıl geleceğiz onu düş. Valla galiba orada otopark bulacağız. Hani sabahtan yok. Orada otopark bulmayacağız.
Otelde mi bırakacağız?
Otelde bırakacağız ama buraya nasıl geleceğiz? Herhalde toplu taşımayla geliriz diye düşünüyorum ya. En sağlıklısı o.
O da ufacıkmış gerçekten. Sıkıştık kapıda. <laughs> Su yok. Ve ben su vardır diyerek... Bir dakika ya. Buzdolabı. Şu mini barı bir açar mısın hayatım? Tamam aç.
Ya elimdeki suyu bıraktırdı ya. Sen burada çalışırsın.
Evet öyle yapacağım zaten. Aynı, yemin ederim onu düşündüm buraya gelince.
İnşallah güzel bir şey olur.
Yani burası ilk defa Avrupa standartlarında içinde terlik bulacağımızı umduğumuz bir otel. Ama burada da yine su bile yok. Yani Türkiye gerçekten hizmet sektöründe üst seviyede.
Bu adamın inşallah.